Yani evlendiğinizi duyduğumda ben de herkes gibi çok şaşırdım.
Aa, hayırdır? Neden bu kadar şaşırdınız?
Yani Ferit Bey'i çok uzun zamandır takip ediyorum ve hiç böyle bir sinyal almadım kendisinden.
Aslında Ferit Bey şu anda da size sinyal vermiyor ama siz maşallah uzunları böyle yakmışsınız, dikine dikine geliyorsunuz. Allah muhafaza bir kaza falan olacak.
Ben Ferit'le neden berabermişim biliyor musun? Onun bana sunduklarından dolayı. O yüzden vazgeçemiyormuşum ben ondan. Ay şaka gibiler ya.
Ne diyorsun ya? İnşallah ben o kadınla bir daha karşılaşırım da onun ben ağzını bir dürerim, bir daha dut yemiş birbirine döner. Terbiyesiz.
Bugün mükemmel baby. Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptım tüm harcamaya değdi. Yerinde Türkiye'de Afgan kadar keyfi.
O zaman yüzük takmıyor olmanı bilinçli olarak algılayabiliriz, öyle mi?
Yüzüksüz oturmamda bir sakınca varsa kalkabilirim.
Esma!
Bu arada tatlıyı çok severim.
Evet, severim ben de tatlı.
Sükunetin delilerinden aşk yok olmak yar ben yokum yok.
Seyran boşanalım dese boşanacaksın sanki.
Sahipsiz kalır ya.
Boşanacağım. İkimiz de mutsuz olacağız. Ben mutsuz olurum.
Üstüm başım alt üst olmuşum. Bana verilen candan hesap sormuşum.
Sen tabii yani o kadar büyük sözler vermişsin. Bir ton umut vermişsin kıza.
Sen de zamanında bir ton sözler verdin. Sen demedin mi? Sana bir tane kız bulacağız. O da duracak. Sen de hayatına kaldığın yerden devam edeceksin Ferit. Ben Pelin'e bu sözleri verdiysem zamanında, sen de zamanında bana bu sözleri verdin anne.
Geri ver, geri ver bana düşümü yakıyor gerçeğim. Aman görmeyince bu göz katlanır mı gönül?
Sen gene Halis Kur'an'a gittin değil mi? He? Tövbe tövbe. Ney tövbe tövbe? Ney tövbe tövbe? Söyle. Söyle, telefonuna baktım. elli kere aramışsın. Pazartesi Halis, salı Halis, çarşamba Halis, perşembe Halis, cuma Halis, cumartesi Halis, pazar Halis, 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 Halis. Ne oluyor?
Bırak! Dedem artık beni de sevecek. Niye? Çünkü ben de ona torun verebileceğim. Nasıl? Çünkü boşanıyorum dede! Boşanıyorum!
Yok muydu seven kalbi kırmak? Hoş muydu? Oldu mu söyle oldu mu?
Hayatımı sorgularken koştum caddelerde, sıkıldım sahtelerden, timsah katlere.
Zehir olsa yiyeceksin o yemeği.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime.
Karım benim, karım. Ömrüm, helalim. Hadi kalk, helalim.
Allah.
Bu nasıl bir ekip? Bu nasıl bir beşli ya Rabbim? Mahşerin beş atlısı, şunlara bak şunlara. Hep buluşalım biz ne olur. Çok sevdim ben bu ekibi.
E Pelin zaten sürekli bizim terasta. Ablam da artık bizim odamıza dahil olduğuna göre. Abidin abiyi de aramıza alalım. Müthiş. Çok müthiş bir ekip olduk bence. Nasıl?
Dikkat edin.
Zehir ettiniz. Vallahi zehir ettiniz.
Zehir ettiniz yemeği.
Ferit bak.
Merak etme. Ablana yardım edeceğim. Beni birazcık tanımış olsaydın Seyran. Her koşulda ablana yardım edeceğimi anlardın zaten.
Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cayarken?
Asla dokunmam tenine. Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum.
Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli, bağır çağır.
Sen nasıl bir evde büyüdün bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok.
Oğlum yeter ama lütfen.
Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım. Öyle olur ya genelde.
Parlıyor bu mamba, tek nefes yok var hemen tıkanmam. Boyundan aşağı sanki Rihanna, her gece ciddi hem de dalından.
Anlamıyor musun bunu? Bana dokunmanı, benimle beraber olmanı istemiyorum. Hoşlanmıyorum senden ya. Anlıyor musun? Anlatabiliyor
Kırgınım sana ben, yalnız beni değil, kendini de kandırmışsın.
Senin sözün de yeminin de bu kadar işte.
Ben kimseye böyle yakışmamıştım. Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. Ben ömrümde bu kadar yıkılmamıştım. O an aşk öyle bir tutuşturuyor.
Senin kaşına ne oldu kardeşim? Öyle görünce.
Yazık. İti kopuğu saldırmış çocuğa.
Tüh, tüh. Geçmiş olsun kardeşim.